Herkese merhaba. Sonunda beklenen kitap, müjde denilen kitap, Uyanmak İsteyen adlı kitabımız sonunda yayınlandı. Arkadaşlar ve büyüklerim, küçüklerim. Bu kitabın içeriğini kısaca bahsetmek istiyorum. Yani içerisinde neler bulabileceksiniz? İçerisindeki konular şöyle kısaca anlatayım. Kutsal konu, ben neyim konusu herkes için geçerli. Uyuduğunu anlamak, bilinç, bilinç ve madde, bilinç ve hayal, mutluluk, hayalin dünyaya etkisi. Evet, hayalin dünyaya etkisi. Hayal düşünceye karşı. Her şey enerji midir? Kutu meditasyonu, başarının sırları, imajinasyon teknikleri, meditasyon, baş ve karın ağrısından kurtulma imajinasyonu, büyük rahatlık imajinasyonu, duyma imajinasyonu, görme imajinasyonu, algıları kuvvetlendirme imajinasyonu, tatma imajinasyonu, refleks imajinasyonu gibi gibi imajinasyonlar vesaireler var. Ve bu kitap yaklaşık 100 sayfaya yakın. Fakat sayfanın azına veyahut da çokluğuna asla aldanmayın. Çünkü içerideki bilgiler çok önemli. Şimdi bu kitabı nereden alacağınızı biraz sonra ekranda göreceksiniz. Yani hangi kitapçılar ve online sitelerden sipariş edeceğinizi. Şimdi oraya gideceksiniz. Mesela diyelim D&R'e. Diyeceksiniz ki ben Uyanmak İsteyen adlı kitabı sipariş etmek istiyorum ve onlar bir gün içerisinde vesaire getiriyorlar. Her neyse. Ve fiyatı 10 TL olarak belirlenmiş durumda. Evet. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra lütfen gerçek anlamda okuduğunuzda, gerçek anlamda benimsediğinizde ve ha evet anladım, vay durumuna çıktığınızda, daha doğrusu bunu sevebildiğinizde lütfen mümkün olduğunca ulaşabildiğiniz kadar kişiye ulaşın ve bunu almasını sağlayın. Bunun sebebi hem ticari, evet doğru ticaridir. Neden? Çünkü ticari olmasının sebebi bu kitaptan gelir geldiği zaman başka kitapları yazabilme imkanıdır vesaire. Hem de asıl önemli olan konu insanların gerçek anlamda uyanmasını sağlayabilmektir. Abiler, arkadaşlar, ablalarım, teyzelerim ve insanoğlu.
Ne demek istediğim kitabı okuduktan sonra anlayacaksınız. Gerçek anlamda bir rehber olacak size ve gerçek anlamda kim olduğunuzun farkınıza vardıracak bir kitap arkadaşlar. Lütfen asla küçümsemeyin. Bunu okuduktan sonra anlarsınız. Şimdi ne desem boş ve bundan sonra da inşallah daha sonraki kitaplarımıza geçeriz. Ama önemli olan önce şunu kavramak, Uyanmak İsteyen adlı kitabın başlığı bu. Ve gördüğünüz üzere şimdi birazdan göreceğiniz bu yerlerden kitapları alabilirsiniz. Hepiniz enerjiyle, pozitiflikle kalın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve şunu almak isteyen, bu kitabı almak isteyen birçok kişi var artık. Bunlara müjde vermiş oluyorum bu şekilde. Teşekkür ederim. Enerjiyle kalın ve alacağınız kitap yerleri ve online siteler şu gördüğünüz yerde olacak. Enerjiyle kalın.